Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, sizlere tırnak izi nasıl geçer? E, yorumlardan gelen soruları cevaplayacağız İnşallah. Lütfen arkadaşlar video e, konuşmamıza, sohbetimize başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Lütfen arkadaşlar bu kadar insan yorum yapıyor ama bir tanesi abone olmuyor. Biraz daha büyümemiz gerekiyor. Birisi yazmış ya diyor e, tava leş gibi, tüp leş gibi. Arkadaşlar biz bu uygulamayı yapmak için bu malzemeleri kullanıyoruz. Yani evdeki malzemeleri kullanmıyoruz. Siz yani artık kafanıza göre bir tane eşya kullanabilirsiniz. Yani bunun herhangi bir sıkıntısı yok. Bunu nasıl yapacağız abi? Tava dayanacak, annemiz evden atacak. İsveç şurubalının pamuklu suyunu bitti gitti. Şimdi arkadaşlar tava yanacak, yapacak bir şey yok. Sonuçta iz kalacak. Ondan daha iyi şey değil yani. Bu tarif basit izler için geçerli, geçerli. Hem de benim on üç yıldır var bu iz nasıl geçecek bu dediğin yumurta tarifi. Arkadaşlar e, eski eski izler için de geçiyor ama e, uzun süreli kullanmanız gerekiyor. En az bir ay kullanmanız gerekiyor. Arkadaşlar e, ayağımın üstünde üçüncü derece yanık vardı. Bu yöntemle e, tek bir iz bile kalmadı. Geçmiş olsun, ne mutlu sana. Çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler. Rica ederiz. Allah senden razı olsun. Eyvallah. Ne oldu yüzüne böyle kim yaptı? Ya kavga etmişler de herhalde. Abi benimki küçüklüğümden beri var, yaparsam geçerim geçer. Eyvallah abi. Bu yanıklar için e, yağına çok iyi geliyor. İçin yanığa çok iyi geliyor. Evet. Bak bu arkadaşımız da biliyor. Abone olursanız sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Abone oluruz. Başım çizildi de okulda nasıl geçer? Çok acıyor. Başım çizildiyse ona göre e, doktorunuza tam danışın. Kafadan, yani kafatasından bahsediyorsunuz. Eğer ki tırnak izi ise geçer. Bu yöntemle de yani bir sürü e, yani ciltteki yaraları iyileştirmeye yarıyor yani arkadaşlar. Selamünaleyküm abi, benim sağ tarafımda dokuz yıllık tırnak izi var, geçer mi? Geçer kardeşim. Ama uzun süreli kullanman gerekiyor. En az bir ay kullanman gerekiyor. Ve en az e, ya üstünde yarım saat dursun yani. Kaç günde geçti? Arkadaşlar yara yeni ise on beş gün yapmanız kafidir. Yani çok aşırı abartmaya gerek yok. Bilgilendirici bilgiler paylaşıyorsunuz. Takipteyim, teşekkürler, rica ederim. Abi cidden gö- götürüyorum ya. Tabii ki götürüyor arkadaşlar. Nasıl bir tedavi ya? O adam anlatıyor ama kendisine gülmek istiyor. Ben gülmekten gülmekten öldüm lan, bu tıp dünyası boşuna mı bizi? E boşuna da senin burada ne işin var? Demek ki sen merak etmişsin ki gelmişsin buraya. Abi küçük küçük küçüklükten izler var, geçer mi? E, lütfen cevap ver reis. Evet geçer.
Eyvallah. Yara bir gün önce oldu, hemen süreyim mi? Evet, yara ne kadar yeniyse o kadar daha hızlı geçer. altı ay önce oldu, şimdi de denesem geçer mi? Geçer kardeşim. Sen e, bir an önce arkadaşlar lütfen sizden ricam, e, yara ne kadar yeniyse hemen sürün yani. Hemen hızlı bir şekilde sürün. Bekletmeyin yani. Böyle güzel bir
Paylaşır, paylaşılırsa yeğenimin yüzündeki iz
tamam böyle. Abi üç dört oldu, yüzümde iz kaldı. Bunu yapsam geçer mi? Geçer. Yumurtayı yakma, yak, yakmaktansa yumurtanın sarısını direkt sür. Akına sür iyi. Kardeşim bir şey diyemiyorum ya. Ya yumurtanın sarısını tek sürdüğün zaman da bir şey olmuyor. Öncesi ve sonrası olsaydı iyiydi. E var şimdi bak benim kanalımda e, tırnak izi nasıl geçer bir, iki, üç, dört, beş diye var zaten. İyice bakarsanız iki yıl önce oğul geçer mi? Evet geçer. Oğlum dokuz yaşında beş yıl, beş yılda tırnak izi var, geçer mi? Geçer. Acil, acil yanıtlar mısınız? Ne demişsin ki? Zaten cevabımı vermişimdir. Benim elimde çizik var. üç yıl oldu geçer. Evet evet geçer Furkan abim. Abi sekiz yıllık geç, geçer mi? İstersen elli yıllık olsun geçer. Eski yara izleri yine işe yarıyor mu? Arkadaşlar bunlarla ilgili zaten video paylaşmışım. Lütfen sizden rica ediyorum. Bakın kulak arkası yapmayın. Yani en azından kendi özel hesabınızdan abone olmazsanız yan hesabınız vardır. Oradan abone olup ömür boyu o abone o abonenin orada gitmemesi için böyle bir iyilik yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani lütfen siz de biraz e, vicdanlı olun yani. Bizim okuldakiler için bakıyorum da tırnak saldırısı gerçekleştiririz haftada bir. Yok yok öyle bir şey yapmayın sakın. Şaka maka bir yana tırnak izi yani e, önemli bir e, şeydir ha, yani sıkıntılı bir süreçten geç, geçeceksiniz. Yani o izlerin kaybolabilmesi için bayağı bir bekliyorsunuz. Faça izine geçer mi? Geçer. Oturma kaç günde geçer? Faça içi bir ay, bir ay. Bu aynı, aynı uygulama bir ay. Benim koluma iğne battı, kabardı, nasıl geçer? Geçmiş olsun kardeşim. E, doktora git. Bununla ilgili inşallah iğne paslı falan değildir. O zaten e, çok büyük bir iz bırakmaz. Bende çukur çukur izler kaldı küçükken tırnakları tırnakladığım için geçer mi bunlar? Geçer. Abi bunu yaptım, peki yüzümde bu sarı şey kaç dakika sürecek? Ee, yara, yara yeni ise on beş dakika, eski ise yarım saat bekle, bekletmeniz e, kafidir. Daha sonra böyle silin güzel bir bezle, temiz bir bezle, sıkıntı yok. Abi yeni video bekliyorum. Şimdi göstersen çocuğun yüzüne güzel olur. İnan ki şu anda benim yeğenim dışarıda. Şu an kendi evlerindeyim.
E, gelseydi onun hani onun yüzünü çekip sizinle paylaşacaktım. Arkadaşlar zaten ikinci video, üçüncü video var zaten. Ben çekmişim arkadaşlar. Rica ediyorum lütfen o videolara da bakın yani. Yüzümde diş izi var. Bu karışım sürersem geçer kardeşim. Isıtma, ısıtmamız mı lazım? Geçer bu karışım bir hafta sürmeden önce ısıtmamız lazım. Arkadaşlar her yeni bir yumurta şey her yeni bir uygulamada yumurtayı baştan yakmanız lazım. O e, yakmış olduğunuz yumurtayı atacaksınız, tamam mı? Yakmış olduğunuz yumurtayı atacaksınız yani. Her seferinde yeni bir tane yumurta, tamam mı? Lütfen bakın. Her yeni bir seansta bir tane yumurta kırıp o yumurtayı yapacaksınız. O, o yaktığınız yumurta artık o gidiyor. Onun özelliği kayboluyor. Yani bir yağı beş kere bir şey bir yumurta, on, on yumurtayı aynı yağda kızarttığınız zaman e, tabii e, mesela bugün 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 Thank you, thank you, kapat bir.
Tamam.
Ne zaman bir tane video çeksem sen gelip benim yanıma geliyorsun ya. Sesini kapat bari ya.
Ne ne ka ka
Bak şimdi video çekiyorum ben.
Video.
He. Sana diyorum ki sus, sen hala şeyine. O şu an telif hakkıdır, bilmiyor musun?
Oğlum ben gibi değilim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sabahtan beri burada şimdi konuşuyoruz. Şimdi yüz şey arkadaşlar dediğim gibi yeni ise yara on beş, eski ise e, en az yarım saat. Selamünaleyküm abi, on beş yaşındayım, altı yedi yaşlarında kalma tırnak izleri var, geçer. Çok yerindeki ayıra kullanma geçer mi? Evet geçer. Merhaba, benim yüzümdeki tırnak izleri iki aylık böyle geçer mi? Geçer. Lütfen yardımcı olursanız yoksa eski olacağım. Geçer kardeşim. Yara kabuğu değil de normal tırnak izindeki gibi geçer mi? Geçer. Arkadaşlar ben eski yara izleri için, hani eski tırnak izi için artık e, ya, ya tırnaktı ya da yaraydı bilmiyorum ama geçti yani bende. E, öncesi ve sonrası e, tarzında bir video yapacaktım ama e, denk gelmedi. Çünkü bilmiyordum onun sonuç vereceğini. Oldu yani. Ama arkadaşlar dikkatli olun lütfen. İyi araştırmalar ve dikkatli bir şekilde benim anlattığım gibi yapın yani. Bu e, yan etkisi yoktur yani. Yine de dikkatli olun. E, lütfen küçüklerimize sesleniyorum. Büyüklerinizden destek alarak bu uygulamayı yapın. O, oluşacak olan e, herhangi bir sorun, herhangi bir soru, herhangi bir sıkıntıyı biz kesinlikle mesul değiliz. Lütfen dikkatli bir şekilde, tamam mı arkadaşlar? Lütfen dikkatli bir şekilde e, bu video, yani bu uygulamayı yapın.
Yani oluşacak olan herhangi bir herhangi bir e, ters bir olayı kesinlikle biz şey değiliz, mesul değiliz. Bunu da e, dipnot olarak geçelim arkadaşlar. Çünkü dikkatli olmanız gerekiyor. Tüptür. Yakacaksınız. Bunları dikkat etmeniz gerekiyor yani. Abi benim bir yaşım, bir yaşımdan beri var, acaba geçer mi? Geçer. Merhaba, benim yüzümde bir yara izi var. Küçükken oyun oynarken yüzüme kalem gel, gel, e, gelmesi sonucunda yara oluştu. on yıldır oluşmuş acaba. Şimdi kardeşim e, bak bu çok önemli, çok değişik bir e, konu. Sen e, hani insanlar dövme yapar ya. Dövmeyi yaptığı zaman mesela mürekkebi cildin altına alır. Orada o mürekkep orada kalır. <clears throat> Eğer ki böyle kalem bat, hani vücuduna e, bat, batır, battı, battıktan sonra o mürekkep oradan kaldıysa o, o iz oradan geçse bile o, o e, kalemin oradaki mürekkep ya da kurşun e, izi geçmez yani. Onu bir e, lazer epilasyon ya da o e, dövme geçirme makineleri falan var. Yani estetik olman gerekiyor lazerle. Onu tam bilmiyorum, ona bir şey diyemem arkadaşlar. Çünkü o değişik bir şey. Ama yara geçer. Faça, faça izi geçer mi? Geçer. Abi çoktan belli olan var. Geçer kardeşim. Çocuk yandı yandı. Yok yok yanmadı. Ben on beş tatilde su çiçeği geçirdim. Ve suratımdakileri yudum biraz minik o yok gibi izler kaldı. Buna ve, ve küçüklüğümden kalan artık yıllanmış bir tırnak izi var. Ona geç, iyi gelir mi? Gel, iyi gelir kardeşim Sinem. U S F M M M M yazmış. E, yumurtanın sarısını nasıl e, kullanacağız? Sarısını mı kullanacağız? Kardeşim videoyu izle Allah aşkına. Haber genellikle çıktıktan sonra yanak, yanak alanında derin çizikler oluştu. Bu yöntem ile sesini kıs bak. Bir de sana söylemeyeceğim. Ben video çekerken yanıma gelme ya. Git başka bir yerde kendine oyna. Bu yöntem ile o derin çizikler geçer mi? Şu an on beş on altı yaşındayım ve e, yaşıtlarımın yüzü böyle olmaması, benim yüzümden çizikler olmaması ne demiş? Olması beni çok üzdü. Ciddi anlamda moralim bozuluyor. Ayna bakmak istemiyorum. Lütfen cevap verin. Nasıl ayaklarımda derin çizikler oluştu. Yöntemi derin. E, e, evet kardeşim geçer. Allah şifa versin inşallah. Geçmiş olsun. Yumurtanın yüzümüzde ne kadar kalması gerekiyor? Yara yeni ise on beş dakika, eski ise eski, eski yara izleri için arkadaşlar e, yarım saat bekletmeniz gerekiyor. Geçmiş olsun. Tırnak izi var. Var mıydı yeğenin yüzünde? E, yok muydu? Yani Allah aşkına bir, yani en azından bir kanalıma girerken kaç tane video çekmişim tırnak iziyle ilgili bir bakın yani. Tamam mı? Bir de lütfen abone olursanız çok sevinirim. Ben biraz araştırdım. Yumurta haşlayıp sonra sarısını yana kadar, yumurtlaşana kadar kısalt yüzüne sür. O, o da bir yöntemmiş, doğrusu mu olabilir ki? İki yöntem denedim.
Kimse koktu. Ya yapacak bir şey yok. Olmadı dama çıkın, olmadı bahçeye çıkın, olmadı balkona çıkın arkadaşlar. Bunun çözümü çok yani. Ya da mesela iki tane, iki, beş tane mumu birbirine bağlayın. Üstüne bir tane kaşık koyun. Yumurtanın sarısını biraz da beyazını koyun. Orada yansın, sonra onu sürün yani. Kafa, kafanızı çalıştırın. Ee, başka yöntemle ilgilenmiyorum arkadaşlar. Ben başka yöntemi size anlatmamışım. Burada sadece ben yumurtanın sarısı. Yumurtayı kırdıktan sonra yumurtayı yakıyorsunuz. Üstünde köpük oluşuyor. O, o köpükten e, doğan e, şifalı, şifalı mucizevi e, köpüğü sürün diyorum ben size. Ben hatta size yumurtanın haşlanmış versiyonundan bahsetmiyorum yani. Saygılarımla. Ya kardeşim bu kadar da kapılmayın. Koca karı işleri bunlar. Yalan ver, biz maaş, maaşını lazerle kurtul. Ne yumurta taşı taşmış bok bok iyi geliyor. Düzseller düzseler geldik zaten. Valla bu herkesin bir düşüncesine saygı duyuyorum. Senin de düşüncene saygı duyuyorum ama e, koca karı e, dediğin, hani koca karı da deyip bile geçiştirdiğin insanlar saygın insanlar ve e, gerçekten de böyle insanlar sayesinde şu an günümüzde bir sürü insan iyileşiyor. Güzel kardeşim. Saygılı olmayı bir kere öğren. Yani say, say, yani insanlara saygı duy. Koca karı moca karı diye bir şey yok. Arkadaşlar ben doktorum. Ergenlikten sonra e, geçmezse hiç geçmez ve geçmesini istemiyorsanız kantonda yakını sürün. Bak ne güzel. Adam en azından güzel bir tavsiyede bulunmuş. Bu kadar uğraşmayın. Gerçekten yara olur olmaz hemen e, alın. Nere üç gün kabuklanmadı bilmem ne tavsiyede bulunmuş. Eyvallah. Ondan sonra suyla yiyor muyuz? Sonra suyla yiyor muyuz? Ondan sonra suyla yiyor muyuz? Ya suyla yıkıyorsun kardeşim. Bir de temizle yani, sıkıntı yok. Bu yöntem yeni oluşmuş. Açık yaralar mı etkili yoksa yüzeye oluşmuş uzun süreli tırnaklar? Her ikisi için kardeşim. Yani yarana kadar yeni ise yüzde yüz ben sana hani ben kendi üstümde denediğim için, yeğenimin üstünde denediğim için yüzde yüz. Eski yara izleri şimdi arkadaşlar geçiyor diye e, gördük yani. Ama e, eski yara izleri için fazla bir şey diyemiyorum ama yeni ise mutlaka geçiyor arkadaşlar. Yani yara, yara eski eski ise yani en az bir ay e, kullanmanız gerekiyor. Geçiyor yani. Ben ben bunu gördüm yani. Ama e, bütün yara izleri için bu geçerli. Onu denemeniz gerekiyor yani. Bir deneyin, en azından bir şey kaybetmezsiniz yani. Kalkıp da mesela hani bunu tüketmiyorsunuz, yemiyorsunuz. Zaten yara izi var. Onu deneyin arkadaşlar yani bir şey kaybetmezsin ama geçiyor diye ben gördüm yani. Yeni oluşan yara izlerine çözüm buldum diyor. Bu başlıkta suratı geçtikleri kaybetme diye başlık atmış. Adam iki kelimeyi bir araya getiremiyor. Modern tıp var iken böyle koca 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 karı yöntemleri boş, bu adamlar bir fayda beklemeyin. Aa, sen çok doğru bir arkadaşsın o zaman.
Senin bilmem ne. Kardeşim bak şimdi sen e, hani diyorsun ya yok işte tıp var mı var. Senin burada ne işin var? Bak sana tek bir soru soruyorum. Senin burada ne işin var? Sen için bu videoyu izliyorsun. Demek ki sen de bir tane ee, geri zekalısın. Tamam mı? Gelmişsin burada. Demek ki sen de geri zekalısın. Gelmişsin burada bunu izliyorsun. Yani şimdi şu an sen çok akıllısın da bu kadar insan geri zekalı mı? Geri zekalı seni. Biraz adam ol. Yok bilmem boşmuş. Yok bilmem iki, iki kelimeyi bir araya getiremiyormuşum. Yok bilmem ne. E oğlum sen daha abone olmamışsın. Şimdi sen gelip burada yorum yapıyorsun ama daha abone olmuyorsun yani. Allah bilir daha iki kişiye abone olmamışsın yani. İnsanlardan fayda görüp bir faydan dokunmuyor. Geri zekalı man. Neyse arkadaşlar, deney faydasını gören var mı? Var kardeşim. Yani yara yeni ise yüzde yüz hani geçiyor. Ben denedim ama hala iz var. sekiz gün üst üste yaptım. Ne yapmalıyım? Denedim ama hala iz var. Ben denedim hala iz var. sekiz gün üst üste yaptım. Ne yapmalıyım? Kardeşim en az on beş gün de, e, yara yeni ise en az on, on beş gün bu uygulamayı yap, yapman gerekiyor. Ne yapmalıyım? E sekiz gün bak ben sana diyorum ki on, hani yara yeni ise on beş gün, siz gidiyorsunuz sekiz gün, yedi gün. Videoyu bir kere güzelce dinleyin arkadaşlar lütfen. Ben zaten herkesin sorusuna cevap veriyorum ben. Abi benim yüzümdeki çizik on yıllık denesem geçer mi geçer mi? Bu gerçek, bu gerçekten e, geçirdi mi? Bugün tırnak izi oldu. Çok çok da akşam yapsam geçer mi? Biraz derin, çok iyi değil ama. Geçer. Kaç gün kullanacağız? Yara yeni ise on beş, eski ise bir ay. Benim yüzümde sekiz yıllık bir tırnak izi var. İz çok eski olduğundan dolayı o da bir haftada geçer mi? Lütfen biraz hızlı cevap vermiyorsun, yüzüme öldüreceğim. Arkadaşlar zaten ben cevap, ben sorunun, soruların bütün cevabını zaten vermişim. Yara yeni ise on beş gün, eski ise bir ay kullanmanız gerekiyor. Türkçe konuşmasını bilmiyorsan alt yazı ekleyebilirsin. Senin gibi geri zekalıları öyle burada bilgilendirmek için ben e, uğraş veriyorum. Sen de geri dalga geçiyorsun. Herkesin konuşma tarzı ve diksiyonu farklıdır. Geri zekalı man. Sen biliyorsan sen yap. Oğuzhan, mal, geri zekalı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, elimizden geldiği kadar e, sizlere faydalı videolar çekmeye çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar tırnak izi nasıl geçer. Ondan sonra bak tırnak izi nasıl geçer. Böyle arkadaşlar tam bakarsanız zaten e, çekmiş olduğum çekmiş olduğum e, e, tırnak izleriyle ilgili videolarımı tekrardan göreceksiniz. Lütfen altı yedi tane video çekmişim arkadaşlar. Burada bak üstte videolar var. Oraya tıklayıp yavaş yavaş aşağı doğru geldiğinizde kaç tane kaç tane tırnak izi videosu çekmişsem lütfen onları izleyin ve mutlaka ama mutlaka arkadaşlar e, mutlaka ama mutlaka mutlaka ama mutlaka lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olun. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ne kadar çok abone olursanız öncesi ve sonrası video çekeceğim dedim ama kimse abone olmuyor. Eyvallah, ben de video çekmeyeceğim.
Emre çabuk şarjı ver, çabuk çabuk.
Ee, Kimseye ben madem abone olmuyorsunuz ben de kafama göre takılacağım arkadaşlar. Ya, kusura bakmayın yani. Bak videolar şey yorumlar, beğeniler abonelerden daha fazla. Neden kimse abone olmuyor? Abone olmazsanız kusura bakmayın arkadaşlar. Bu videoya yirmi bin tane beğeni gelmezse ve en az ben üç bin abone olmazsam arkadaşlar bundan sonra ben kesinlikle kafama göre video paylaşacağım. Bu da size bir duyurumdur. üç bin, üç bin abone ve yirmi bin beğeni gelmezse bu videoya kesinlikle kafama göre video yapacağım. Hiç kimsenin sorusuna cevap daha vermeyeceğim. Yani yirmi, beş yüz bin tane izlenme geliyor. Bu beş yüz bin tane izlenmeden daha ben iki K olmamışım. iki bin abone olmamışım. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.